Kahve oyna. Ben geldim kahve içim geldim. Olar mı? Olar mı? Yarın kendime hiç bende de kahve yok. Aa. Bana da bir tane tuzlu yapar mısın? Yaparım. Haşin ve... Be. <laughs> Sen ben sana ben göndereceğim hansı kahveden almalısın. Bir yerde kahve düzelteceğiz yarın. Mahmut kahvesi var da üç bir arada. Yok olmaz. O seni ayıq saxlamaz. O südlü südlü içme. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yo, göndereceğim? Oradan Azerbaycan'dan buraya göndereceğim. Hadi Azerbaycan'dan oraya. Nece gönderim? Nece saatin içinde bir gün de kalmayıftı. Göz şeklini göndereceğim daha. He, e, Oradaki kahve ile buradaki kahve aynı mı? Olmalı da orada. Her yerde var. Ne sizin kahvenizin ismi? Jacobs. Jacobs diyen var. Jacobs diyen var. Yeşil var Jacobs. Mı? Acılı. Acılı. Tamam ben yarın Nescafe Gold alacağım. Ne Nescafe? Nescafe şirin olursa ha? acı, sert. Senin gibi sert. Yakup sertti. Sert karamelli. O karamelin de öz tamı var. İçirsen özne gelirsen, ayılırsan gücüleşirsen, Yuhun gelmiyor. Tüm gece ayık kalacaksan. He. Tamam. Luis kabim teşekkür ederim. O da demiş. Sen bu... ne şiştin? Ha? Sen ne şiştin? Ya biraz sertim de onun için. <laughs> Çok <laughs> sersen. Volkan Bey çok sağ olun. Şimdi ben gelirim. Allah'a emanet. Biraz neşen yerine geldi mi? Biraz. Benim sende her zaman neşen var. Tamam o zaman git git ve oyunları kazan. Birazdan geleceğim. Tamam mı? Tamam ben buralardayım. İlken gel